Girizgah. Hiç acelem yok olan biteni anlatmaya. Dura dura ama artık soluk soluğa değil. Her şeyi, nasıl evcilleştirdiklerini vahşi atları. Hepsi bağlı ve yaralı duruyor içimde. Ölür dedikleri her şeyi iyileştireceğim. Benden olanı, olmayanı. Bana değeni, benden geçeni. Buraya nasıl geldiğimi, oradan nasıl gittiğimi. Hepsini tek tek, döne döne, yana yakıla. Kaplumbağalardan öğrendim gitmenin ağırlığını. Yeryüzü içime kaçtığında. Çok sevmelerin pencerelerinde omzuna yıldız düşmüş bir geceyi bekledim. Perdelerdeki kuşlarla beraber hep öyle uyandım sabaha. Gökten üç elma düştüğünde kabuğumu çatlatan dünya. Eti senin, kemiği benim. Eti senin, kemiği. Etim benim. Papatya falı da bakabilirdi. Seviyor, sevmiyor, sevmiyor, sevmiyor. Bir taç yaprağı daha sarısından ayrıldığında. Sütün akı, yumurtanın akı, alnımın akı, elinin kiri. Ama öyle romantik değildi dünya. Bağlandığım bir ağaçtan alıp kendimi, şehre giden yolda asfalt döktüm içime. Bir caddeye vardım. Yaprak döküldüm yaya geçitlerinde. Bir aşağı bir yukarı koşuyordu kalabalık. Çantasında uyku hapları, antidepresanlar, hayatta kalma sözleşmesi, ölü bir şarkıcının sesi. Deprem faturası, garantisiz bir yarın rüyası. Yalın ayaktı çocuklar. Onları düşsüz bırakıp ellerine doğa koyan şu toprak parçası. Uyurken parmağını emen çocuk. Onu dilindeki çukurdan tanıdım. Dönüp dolaşıp ayrıldığım ağaca astım kendimi sonra. Küpürlü perdeleri aralayan el bir çığlık duydu ve sessizce çekildi en arka odalara. Sokağı gözleyen yaşlı göz gördü ve akıttı beyazını dualara. Adım adım ailesini toplayarak geri çekildi sokak. Kızgın babalar ve orgazmı yarım kalmış anneler vardı yataklarda. Dışarıda atlar. Herkes sustu, atlar kişnedi, ben dinledim sallanırken dilek ağacında. Dinleyenler bilir, bilmeyenler duysun. Tam öpecekken bir kurbağayı bu masanın sonundan atladım. Başına döndü cümle. Bir varmış, bir yokmuş. Gökten üç elma düşmüş.